Ablamla makyaj çantalarımızı değiştiriyoruz.
Bu ne?
Ne? Yani.
Abi bu ne yapacağım ben bununla? Dur sen sür bakayım.
Ah.
Oh my god. Hazır mısın?
Yani biraz bende sarı mı kaldı bu fondöten?
Ben bunu nasıl dağıtacağım?
Oha!
Ben bunu nasıl dağıtacağım?
Ne oluyor oğlum?
Oha, sen kendi yüzüne bak. Ne kadar iyi oldum. <laughs> Aa.
Kontür zamanı.
Kontür zamanı. Buyurun hanımefendi.
Koyu tona makyaj hiç yapmadığım için. Yalnız ben bir yedireceğim yüzüme fark ettiysen. Boynumu görmezsek.
<laughs> Çok kötü oldu.
O zaman allık zamanı.
Ben aldı unutmuşum. Bekle, alıp geliyorum.
Arkadaşlar ben de ablamı beklerken dedim ki bir P U B G Mobile atmayayım mı? Arkadaşlar şu an sihirli değneği buldum. Açıyorum. Okus pokus. Evet, tilkiyi bekliyoruz şu an. I'm waiting. Arkadaşlar tilki bana bir sürü şey veriyor. Buz pateni yapacağız.
Geldim. Hadi başlayalım. Ben aldım getirdim.
Sonunda, sonunda.
P U B G Mobile oynamadan duramadın mı gene? Hadi başlayalım.
Zamanı iyi değerlendirmek deriz biz buna.
Bağımlı.
Allığınız.
Allığınız.
Normalde böyle gözükmüyor benim cildimde. Biraz fazla. <laughs>
Ben bu... Evet, sıra pudrada.
Abi mor pudra kullanıyorsun. Bende nasıl duracak acaba? Kız bak makyajım güzel olmaya başladı benim. Pudralarımız pişerken maskara dating. Arkadaşlar ablam maskarasını sürerken az önceki P U B G Mobile bağımlılığımı gördüğünüz için I D'mi buraya bırakıyorum. Hemen oyunu indirip beni eklemeyi unutmayın bu arada. Bununla mı süpürüyoruz?
Ben, ben onu seviyordum.
Okey.
Al.
Gloss.
Kanka parlatıcısı nerede bunun?
Aa, bence hiç de sırıtmıyor şu an.
Benim de şöyle görürsün.
<laughs> Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Ne geldi?
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hemen bizi takip etmeyi unutmayın.
Bak şöyle süreyim mi?
Ya yapma!